Meclis burada büyük bir utancı yaşadı. Başbakan Yardımcısı Nurettin Canikli'nin imzasıyla gönderilmiş bir yazının okunmasıyla A K P nezdinde eş genel başkanımız Figen Yüksekdağ'ın milletvekilliği düşürüldü. A K P nezdinde diyorum çünkü iktidar tamamen yargıya hükmeder durumda. Karar anayasaya açıkça aykırı ama mecliste çoğunluk olan, yargıyı tamamen kontrol eden iktidar partisi ne derse o oluyor. altı milyon seçmenin meclise taşıdığı Figen Yüksekdağ'ın vekilliğini bir grup başkan vekilinin yazdığı yazı mı düşürecek sizce? Vekilliğin düşürülmesinin gerekçesi ne? Bir cenaze töreninde cenazeye katılanların attığı sloganlar nedeniyle mahkemenin Sayın Yüksekdağ'a verdiği ceza. Yani Figen Yüksekdağ slogan atanların yanında bulunduğu için örgüt propagandası cezası alıyor. Bu açıkça bir hukuk katliamıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bırakın slogan atanın yanında bulunmayı, bu tür sloganların propaganda sayılamayacağı gerekçesiyle Türkiye'yi defalarca mahkum etti. Ve yaşanan bu olay gerçekten hak alanını daraltan hükümet uygulamalarına, yargının desteğini yargı tacizi olarak adlandıran Avrupa İnsan Hakları Komiseri Nil Muižnieks'in tanımına da uyan vahim bir örnektir. Peki bu on aylık cezayı kim vermiş Figen Yüksekdağ'a? Bugün yirmi sekiz Şubat'ı ananlar buna bakıyorlar mı acaba? Haksızlıklara karşı duranlar. Cezayı veren mahkeme heyetinin tamamı ihraç edilmiş. Neden? Hani on beş Temmuz darbe girişimi diyorsunuz ya, işte onlar tarafından üyelerden iki kişi ile beraber savcı da darbe soruşturması kapsamında tutuklu. Yani iktidarın terörist dediği kimselerin aldığı kararlar bugün A K P Grup Başkan Vekilinin imzasıyla getirilip kürsüden okunuyor. Ve onu okuyan da bir hukukçu başkan vekili Ayşenur Bahçekapılı. Bu yargılama ve Sayın Figen Yüksekdağ'a ilişkin alınan karar hem anayasaya hem iç tüzüğe hem teamüllere baştan sona aykırıdır. Milletvekili dokunulmazlıklarını kaldırdınız. Neden kaldırdınız? Milletvekilleri dokunulmazlıkları varken yargılanamazlar ondan. Oysa Figen Yüksekdağ'ın on ay hapis cezası aldığı dosya dokunulmazlığının kaldırıldığı dosyalardan bile değildi.
Bir milletvekili dokunulmazlığı olmasına rağmen nasıl yargılanır? Anayasa seksen üçe ikiye göre yalnızca devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmayı ve insan haklarına dayanan demokratik ve laik cumhuriyeti ortadan kaldırmayı amaçlayan faaliyetler nedeniyle yargılanabilir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin suç saymadığı sloganlar yanında atıldı diye bu hüküm uygulanamaz. Ama cemaatin savcıları, hakimleri uygularlar bu hükmü. Ve bugünkü iktidar da bunu kabul eder, gelir meclisten okur. Evet, şimdi onların yerine geçen A K P'nin savcıları, hakimleri de uygular. Çünkü hukukun üstünlüğünün herkes için olduğuna inanmayanlar hukuku tamamen aslında kendi siyasi amaçları için bir araç haline getirmektedirler. Size çok iyi bildiğiniz bir tarihi hatırlatayım. Yıl bin dokuz yüz doksan sekiz. Mahkeme Recep Tayyip Erdoğan'ı halkı din ve ırk farkı gözeterek kin ve düşmanlığa açıkça tahrik etmek suçuna çarptırmış. A K P ve C H P tarafından Recep Tayyip Erdoğan milletvekili seçilebilsin diye ideolojik veya anarşik eylemlere katılanlar ifadesiyle affa uğramış olsalar bile tabiri çıkarılarak yerine terör eylemi ifadesi getiriliyor ve Recep Tayyip Erdoğan tekrar milletvekili seçiliyor. Yani kendiniz için anayasayı, yasaları istediğiniz gibi eğip büküyorsunuz, geri kalan herkese terörist deyip siyasi rakiplerinizi tek tek saf dışı bırakmaya çalışıyorsunuz. Bugün A K P'nin halka sunduğu tek perspektif herkes düşman, herkes terörist. Toplumu kutuplaştırarak, toplumun bir kesimini ötekileştirerek hamaset siyaseti, siyasetiyle zoraki ayaktasınız. Bugün iktidarı bir konuda eyleme geçmeye ya da gittiği hatalı yoldan döndürmeye çalışan, ona hangi düzeyde olursa olsun muhalefet eden herkes direkt terörle ilişkilendiriliyor. Meşru siyasal muhalefet sayılan bütün eylemlerin çeperi gittikçe daraltılıyor. Bu nedenle yüz on bini aşkın kamu görevlisi ihraç edildi. Ve konu öyle bir ifrat noktasına geldi ki Cumhurbaşkanı kendisinin onayladığı referandumda hayır oyu verecekleri on beş Temmuz'dan yana ilan etti. Hayır demek bu kadar büyük suçsa o hayırın devletin pusulasında ne işi var?
Daha önce de ifade etmiştim. Direkt bir K H K ile sadece evet denilebilecek diye karar çıkartın ve hayırı kaldırın o pusulalardan. Kimse boşu boşuna uğraşmasın. Bu stratejiyi biz Amerika ve Avrupa devletlerindeki merkez ve sağ hükümetlerde de görüyoruz. Terörle mücadele devamlı olarak yeniden uydurulan düşmana karşı bir savaş olarak halka sunuluyor. Sürekli olağanüstü koşullar tarif ediliyor. Sürekli terörle savaşıldığı öne sürülerek iktidarlar mutlak gücü ele geçirmeye, yargıyı araçsallaştırmaya çalışıyorlar. Tam da bugün Türkiye'de yapmaya çalıştığınız gibi. Halklar ise durmaksızın bir güvenlik gerekliliğine inandırılmaya çalışılarak özgürlükler kısıtlanıyor. Havaalanlarında, adliyelerde, alışveriş merkezlerinde ve neredeyse her yerde aslında kimsenin güvenliğini sağlamayan bir güvenlik ve militarizm sıradanlaştırılıyor. Bu anlayışla Gezi direnişi gibi eylemler, kamusal alanların, yapıların ya da ulaşım araçlarının işgali gibi eylemler, ulusal hükümetlere baskı yapan her eylem terör eylemi sayılır ve bunları yapanlar da marjinalleştirilmeye çalışılır. Hatırlanırsa Gezi'de eyleme katılanları tanımlamak için Erdoğan da marjinal ifadesini kullanmıştı. Bu tanımlamanın rastgele bir tanım olmadığını söylemeye gerek yok. Tüm bu marjinalizmle, terörizmle mücadele lafzının altında yatan esasen muhalefet hareketini yok etmektir. yedi Haziran'da A K P'ye tarihi bir yenilgi yaşatarak mutlak iktidarında kırılmaya yol açan Halkların Demokratik Partisi'ne, partimize yapılan da tam olarak budur. Eş başkanlarımız dahil on üç vekil arkadaşımız yalnızca yaptıkları konuşmalar nedeniyle hapisteyken, H D P adına çalışan tüm yöneticiler cezaevlerindeyken, tüm demokratik kesimler şartsız koşulsuz demokrasiden yana olmalıdırlar. Çünkü bu çember öyle bir daralır ki hemen iktidar kapısından çıkar çıkmaz sınırları başlar ve geri kalan herkesi aynı terörist damgasıyla çok da beklemeden tanıştırır. Evet, bugün bu çember meclisteki üçüncü büyük partinin eş başkanının düşürülmesi noktasına geldi. Fakat şunu söylemek gerekiyor. Bu parlamentodaki tek kadın parti başkanı olarak Figen Yüksekdağ'ın ayrıca özel bir konumu var. Bu ülkede ciddi bir kadın düşmanlığı var arkadaşlar.
Aslında H D P'nin bu kadar kadın sesinin çıktığı bir parti olmasına, bu kadar çok kadın sesinin özgürlük amacıyla, eşitlik amacıyla yükselmesine tahammül yok. Bu erkek egemen iktidarın ise buna hiç tahammülü yok. Bu kararın sevgili Figen Yüksekdağ uygulanmasının bir nedeni de budur. Kadın düşmanlığıdır. Kadın sesinin, kadınların bir arada olma iradesinin yok edilmek istenmesidir. Çünkü bundan korkulmaktadır. Bugün Sayın Yüksekdağ'ın vekilliğinin hukuksuzca düşürülmesinin önemli nedenlerinden biri kadınlara ve özellikle kadın siyasetçilere çok oluyorsun, senin burada işin ne gözüyle bakan kadın düşmanı siyaset biçimidir. Figen Yüksekdağ sizin bütün korkularınızdır. Figen Yüksekdağ kadınların kurtuluşu için kadın mücadelesine inanmış bir kadındır. Öğrencilik yıllarından beri YÖK'e karşı eylemlerde yer almış öğrenci hareketinden gelen birisidir.
Sayın Kerestecioğlu, buyurun tamamlayın lütfen.
Kaldırma vaadiyle yönetime gelip daha da güçlendirdiğiniz YÖK'ten bahsediyorum. Bugün bırakın YÖK'ü, üniversiteler YÖK'ü mumla aratacak jurnalcilere kaldı. Figen Yüksekdağ tüm dünyada işçilerin birliğini, tiranların, patronların değil, üretenlerin, işçilerin yönetimini savunan bir devrimcidir. Henüz gencecik yaşta alçı atölyelerinde, tekstil atölyelerinde çalışmış bir işçidir. Adanalı Türk, dindar bir aileden gelen, kendinize benzettiğiniz için sizi daha çok ürküten ama herkesin eşitçe yaşayacağı bir dünya inancıyla ve mücadelesiyle sizlerden bir o kadar da uzak biridir Figen Yüksekdağ. Evet, Figen Yüksekdağ hakkında verilen bu kararı tanımıyoruz. Yüksekdağ'ın vekilliği meşruiyetini saray ittifaklarından almadı, onunla da kaybetmeyecek. Onu seçen halkın iradesi onun vekilliğini düşürmedi, asla da düşürmeyecek. Hepinizi saygıyla selamlarım.